Aradan seneler geçti. Bugün artık onlara yol gösterecek bir Komintern yok. Ama AB var. Pentagon var, değil mi? Yani Kılıçdaroğlu'nun Dersim üzerinden Atatürk'e saldırmasını, Hüseyin Aygünler'in Dersim'de aslında isyan misyan yoktu demesini ya da ne bileyim Deniz Baykal'ın siyasal İslam'ın en önemli temsilcisi olan o zaman Tayyip Erdoğan'ı siyasete bizzat elleriyle, iktidarı elleriyle getirdiğini hatırlayıp şaşırmayın. Bunun kökleri var yani. İşte bizim vatansızlık hastalığına kapılmış solun, Cumhuriyet karşıtı olarak, Kemalizm karşıtı olarak itibar elde etme çabası tam da bu noktada bir alıcı buluyor. CIA Türkiye Masası Şefi Graham Fuller. Ufuk Güldemir'le yaptığı bir röportajda diyor ki dünyadaki büyük liderlerin hiçbirisi diyor ölümsüz eserler bırakamamıştır diyor. Büyük bir çoğunluğu. Nehru da bırakamamıştır, Gandhi de bırakamamıştır, Atatürk de bırakamamıştır diyor. Ama İncil ve Kur'an yaşıyor diyor. Bak çizdiği yola bakar mısınız? İşte bizim solun tutacağı yer. Yaşasın. Üstelik bir CIA istihbaratçısından aferin almak, para almak, fon almak da var. Adının önüne TR bilmem kaç, TR bilmem kaç yazılması da var. Hiç önemli değil. Peki Atatürk'ün ölümsüz eseri neydi? Yani Graham Fuller'in ölümsüz değil dediği ama Atatürk'ün ölümsüz dediği eseri neydi? Bildiniz. İlelebet payidar kalacak deyip bize emanet ettiği Cumhuriyet'ti. Tam da bunu kastediyordu işte Graham Fuller. Sadece Graham Fuller de değil. Mesela KAREN FOGG, o zamanki Avrupa Birliği Türkiye temsilcisi, 2000'li yılların başında Türkiye'deki istihbarat çalışmalarını böyle zirveye taşıyan isim. Birçok bizim solcu gazeteciye yazdığı e-postalar çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Şununla program yapalım, bununla program yapalım, ödeme de yapabiliriz falan diye. KAREN FOGG ne diyordu? Türk tarihini bir türlü yenemiyoruz. Türk tarihini yenmemiz lazım. İşte bizim sol için muhteşem iki kapı. İşte bugün o medyada köşe başlarını tutan, o büyük paralarla biz böyle bir kamerayla onlara karşı mücadele ederken o büyük paralarla stüdyolar kuran, milyon milyon izleyicilere ulaşıp onları Goebbels'ten daha böyle beter taktiklerle kandırmaya çalışanlar bu fonlardan yararlanıyorlar. Yaptıkları iki şey var. Bir tanesi tarihi çarpıtmak. Yani Türklerin tarihini tartışıp çarpıtacaksınız ve Atatürk'ün ölümsüz eserini ortadan kaldıracaksınız. Öldüğünü kanıtlayacaksınız. Zaten çalışmaktan bunalmış, pahalılık, yoksulluk, geçim sıkıntısı içerisinde ezilen, komplo teorileri yüzünden beyni pelteye dönmüş halk yığınlarını böyle uyuşturacaklardı. Ve bunu hala yapmaya devam ediyorlar. Öyle şeyler yapıyorlar ki Goebbels, Goebbels'liğinden utanır. PKK'nın ve APO'nun ipliğini pazara çıkaran ve Kürt dosyası çalışmasını bitiremeden şehit edilen en namuslu Türk gazetecilerinden Uğur Mumcu'nun fotoğrafını Musa Anter'le yan yana koyarak yapıyorlardı bu propagandayı. Musa Bilinen en büyük Kürtçülerden biriydi. Düşünebiliyor musunuz? Kim okumuştu Uğur Mumcu'nun bütün kitaplarını? Kim Musa Anter'in niteliklerini biliyordu? Çok kolay onlar için. Çok böyle gelişmiş video sistemleri, gelişmiş medya teknikleri, 25. kare numaraları ve halk böyle böyle şekillendirilecekti. Arkasından bir de grup yorum türküsü patlattın mı? Değil mi? O türkülerin ne için yazıldığını, ne kastettiğini, hangi intihar bombacısı için yazıldığını bilmeyen halka, halkın duygularıyla oynayarak müthiş manipülasyonlar yapılabilirdi ve onu yapıyorlar. Türkiye'de FETÖ terör örgütü bu vatansızlık hastalığından muzdarip solcuların hoşgörü mavallarıyla kabul ettirildi, meşrulaştırıldı, biliyor musunuz? Her kanalda çıktılar. Alparslan Işıklı Hoca yıllar önce yazmıştı. Şerif Mardinler, Toktamış Ateşler, onun reklamlarını yapanlar. Rahmetli Necip Hablemitoğlu yazmıştı. Bir sürü insan yazdı. Ama onların sesi daha çok çıktı. Çünkü medya gücü onların elindeydi. Büyük fonlar onların elindeydi. Böyle bizim gibi bir kameraya mahkum değillerdi. Üstelik bunu öyle koşullarda yaptılar ki, öyle yedirdiler ki Fethullah Gülen, Latif Erdoğan'ın yazdığı kendi biyografisi olan Küçük Dünyam kitabında Türk toplumunu solcular ve Müslümanlar diye ikiye ayırıyordu. Yani öyle bir mesafesi var. O kadar ki Fethullah Gülen Fasıldan Fasıla diye bir kitabı var. Orada Şeyh Bedrettin'i bile karşı tarafı bizim içimizdeki adamıdır diye nitelendirir. Şeyh Bedrettin. Ya Şeyh Bedrettin'in bu ilk komünist olduğu falan yolundaki tevatürdür yani. Başka bir şey değil. Bununla ilgili bir tarihsel kanıt yoktur. Hatta bir Selçuklu asilzadesi olduğuna dair ciddi şeyler de vardır. Tarihçilerin iddiaları da vardır. Ama buna rağmen o bile algıda eşitliği falan çağrıştırdığı için onu bile kitabında mahkum ediyor. Yani sol kavramıyla Fethullah Gülen'in arasında bir uçurum var. Ama bizim solcular onların kanallarında bir hoşgörü masalı anlatarak onu meşrulaştırdılar. Yeter ki sen fondan haber ver. Sen yeter ki paradan haber ver. Bunlar bu liboşlarla da çok böyle geçirgendir. Liboşluk bunlar için böyle bir tür generallik rütbesi gibi üst seviye. Bakın Türkiye'nin başına bela olan ne kadar iş varsa hepsinin altında bunların desteği vardır. ERGENEKON kumpası kurulduğunda avuçları patlayıncaya kadar alkışlayanlar bunlardı. FETÖ ile birlikte operasyon gazetesi çıkaranlar bunlardı. O valiz valiz kumpas belgeleri taşındığında televizyonlara çıkıp böyle aman büyük ERGENEKON, küçük ERGENEKON falan diye masallar anlatıp milletin beynini bulandıran bunlardı.
İsmet Berkan, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ahmet Hakan.
Nedir sizin yaklaşımınız, görüşünüz?
Şimdi ben bu sabaha kadar, bugüne kadar daha doğrusu yazdığım Ergenekon'la ilgili yazdığım yazılarda, soruşturmayla ilgili yazdığım yazılarda soruşturmanın küçük Ergenekon olduğunu, esas arkada bir büyük Ergenekon daha bulunduğunu, buraya uzanıp uzanmayacağını sorguladım hep. Bu sabah itibariyle ilk defa büyük Ergenekon'a uzandığı izlenimini almış bulunuyorum.
İstanbul'daki Cumhuriyet Başsavcısının
Yani küçük Ergenekon'dan büyük Ergenekon'a geçti iş.
Büyük Ergenekon'a. Şimdi
Kullanışlı aptallardık dediler daha sonra. Bazıları özür dilediler. Sahte özür. Hiçbirisinin samimiyeti yok. Neden? Çünkü yani mesela eskiden açılım döneminde en çok alkış yapanlar bunlardı. 2010 referandumunu hatırlayın. Yetmez ama evetçiler kimdi? Bunlardı. Şimdi yeni açılım dönemine bakın. Sahnede yine kim var? Yine bunlar var. LGBT savunucularına bakın. Yine etrafında bunlar var. Türkiye'nin boynuna bir soykırımcı yaftası mı asılmak isteniyor? Yalan bir tarih mi yaratılacak? Arkasında yine bunlar var. Yani Kılıçdaroğlu'nun üretim esaslı bir ekonomiyi savunmak yerine Avrupa'da kapı kapı gezip ben borç buldum diye sevinerek Türkiye'ye gelmesine şaşırmayın. Dersim üzerinden Mustafa Kemal'e, Cumhuriyete saldırmasına şaşırmayın. Ya da ne bileyim mesela Hüseyin Aygün'ün Dersim'de aslında isyan misyan olmadı, Tunceli'de isyan misyan olmadı demesine, tarihi çarpıtmasına şaşırmayın. Sezen Aksu'ların, şunların bunların o açılım zamanı böyle davullar çalarak ortaya düşmesine şaşırmayın. Orta Çağ gericiliğinin sembolü olan çarşafı bile bunlar savundu. Sorsanız ilericiler, ama en başta dedik ya, bunlar için ilericilik anti-Kemalist olmak, Cumhuriyete karşı olmak. Şimdi bazılarınız diyebilirsiniz ki ama TKP DEM Parti'nin yaptığı işte açılım şeylerine karşı çıktı falan. Hayır, karşı falan çıkmadı. O sadece bunun yürütülme biçimiyle ilgili şerhini koydu. Onlar sadece dediler ki feodal unsurlarla, ağalarla falan bu iş olmaz. Ama yine ana dilde eğitim olacak. Halklar, malklar edebiyatı yaptı.
Şunu biliriz ki Türkiye'de bir Kürt sorunu var. Türkiye'deki Kürt sorunu bu sistemin sorunudur. Türkiye'deki Kürt sorunu insanların ana dilde konuşma, eğitim görme hakkını elinden almıştır. Milyonlarca yurttaşımız. TKP buna göz yumabilir mi? Yumamaz.
Nasıl büyük bir iştahla imzalamışlardı Ergenekon davasının derinleştirilmesini hatırlıyor musunuz? 300 aydın Ergenekon'un derinleştirilmesi için imza topladı. Ne oldu? Yüzlerce aydın Abant platformlarına koşuyordu. Dinler arası diyalog toplantılarına katılıyorlardı. Türk ordusunu PKK'ya karşı kimyasal silah kullanmakla suçlayanlardı bunlar. Uğur Mumcu'nun kardeşi Ceyhan Mumcu Ergenekon mahkemesinde Şebnem Korur Fincancı'nın Uğur Mumcu'nun katillerini nasıl kurtardığını anlattı.
Şebnem Korur Fincancı'ya oy verenleri siz hiç sanıkları muayene etmeden rapor veriyor musunuz?
Uğur Mumcu, Bahriye Üçok, Ahmet Taner Kışlalı. Türk aydınlanmasının bu öncü isimleri vahşice katledildi. Cinayet şüphelilerinin yargılandığı davanın tıkanmasına yol açan isimse Türk Tabipleri Birliği'nin yeni başkanı Şebnem Korur Fincancı'ydı.
Ve gözyaşı kimyasalları elinden geldiğince de bolca kullandığını gördük.
Bu da bir de solculuk adına.
İnsan hakları, barış, demokrasi, özgürlük adına yapıldı.
HDP PKK'ya desteği nedeniyle doktorların büyük tepki gösterdiği Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Şebnem Korur Fincancı'nın sicili tartışılmaya devam ediyor. Adı İmralı tutanaklarında Cumhurbaşkanı adayı olarak geçen, Türkiye düşmanlığı yapan Fincancı'nın Türkiye'nin aydınlarına yönelik suikast davalarındaki kritik rolü de ortaya çıktı.
Umut Operasyonu'na verdiği rapor Eskişehir Devlet Hastanesi'nin heyet raporuyla bilim dışı bir rapor olarak nitelendirdi. Yani bir kurul raporu.
Kamuoyunda Umut davası olarak bilinen yargılamalarda Uğur Mumcu, Bahriye Üçok, Ahmet Taner Kışlalı gibi Cumhuriyet aydınlarının failleri yargılanıyordu. Fincancı'nın bu yargılamalardaki rolü ise mahkemeye gönderdiği raporla davayı karartmak.
Şebnem Korur Fincancı bunları görmeden, muayene etmeden, ki görme ve muayene etme imkanı da yok çünkü yetkili değil, görevli değil. Kendileri bana mektupla yazsınlar uğradıkları işkenceleri, ben de rapor vereyim demiş ve adli rapor diye rapor gönderdi iki tane. İki sanık hakkında. Ve bu raporu görünce sanıklar, ha arkamızda koca İstanbul Üniversitesi var. Solcu bir tabip odası var. Yine İstanbul Tabip Odası Onur Kurulu Başkanı'ydı o zaman da. Arkamızda tabip odaları var. Biz itiraftan vazgeçtik dediler. Yine onu da unutmayalım. Bu Şebnem Korur Fincancı'nın raporundan sonra bu sanıkları bir de Amerikan elçiliği ve CIA yetkilileri cezaevinde ziyaret ettiler.
Fincancı, FETÖ'nün Ergenekon kumpasında da rol aldı.
Umut Operasyonu'nda sanıkları görmeden, muayene etmeden sanıkların vekilleri aracılığıyla yaptığı anlatımlarını resmi rapor haline dönüştürdüğü için İstanbul Üniversitesi bu tip faaliyetlerini yasakladı. O tarihte İstanbul Üniversitesi Rektörü Kemal Alemdaroğlu'ydu. Sonra Ergenekon davasında Kemal Alemdaroğlu da sanık yapıldı. Bu ondan istifade etti. Efendim benim işkenceye karşı mücadelemi, insan hakları destekleyen mücadelemi üniversite yasakladı. Bu da Ergenekon terör örgütünün talimatıyla yapıldı. Bu suçtan zarar gördüm diye Ergenekon davasında müdahale talep etti.
O davaya da müdahil olmuşlardı. KCK'nın avukatlarıyla birlikte Cumhuriyet Gazetesi'nin avukatları gelip yan yana oturmuştu. İlhan Selçuk sanık olarak benim arkamda oturuyordu ve onlar bize soru soruyorlardı. Hiç unutmam, bir Türk subayına düşman eline geçtiğinde konuşmamak için eğitim aldın mı diye sordular. Adam mahkeme kürsüsünde dedi ki yazıklar olsun.
Burası bir Türk mahkemesi değil mi? İşte bu bizim sol. Açın Taraf gazetesine bakın. Yayınlarına bakın. Hepsi ilerici solcular da onların. Bu güçle Türkiye'de sanatı, basını, edebiyatı ele geçirdiler. Türk edebiyatı bugün Türkiye edebiyatı ya da Türkçe edebiyat diye dile getiriliyor. İngiliz edebiyatından aynı cümle içinde İngiliz edebiyatı diye söz ediyor. Türk edebiyatından Türkçe edebiyat diye söz ediyor. Bu kadar haysiyetsiz oldular. Çoğu yurttaşımızın avuçları yırtılıncaya kadar alkışladığı, kasetlerini satın aldığı Ahmet Kaya gitti yurt dışında PKK'lılara ben Apo'yu özledim diye konserler verdi. Bunların çoğunun ideolojik, teorik bir derinliği yok. Ama basına, medyaya hakim olan bu hastalıklı vatansız sol öyle bir iklim, öyle bir moda yarattı ki onlar gelip hemen bu modanın içerisine dahil oldular. Sağ kendi sempatizanlarını böyle daha ideolojik yollarla çekti. Ama sol bir moda yaratarak bunu çekti. Sonuç itibariyle söylemek istediğim şudur. Türkiye'de sağ nasıl milletsizleşmişse, milliyetçilik nasıl sağın himayesine geçirilip bir ümmet bilinci içerisinde milletten koparılmışsa, Türkiye'de sol da doğumundan itibaren vatansızlaşmıştır. Sağda bir sakat doğum yoktur. Sağ zaten öyledir yani. O sağlıklı ama sol sağlıksız. Hastalıklı doğmuş ve bu haliyle büyümüş. O tümör bütün vücudu ele geçirmiş. Çoğunu elbette Türkiye'deki sol hareketin içerisinde Kemalizmi doğru kavramış, Atatürk'ü doğru kavramış, Cumhuriyet'in ne olduğunu doğru anlamış, vatansever, namuslu, mezarında nöbet tutulası, alnından öpülesi aydınlar da var. Çoğu katledildiler. Yaşayanlar da var. Elbette Türkiye'deki sol hareketin içerisinde doğru yerde duran siyasi hareketler de var. Ama bunlar ne yazık ki çok küçük oy oranlarına sahip ve bu genel kirlenmeyi etkileyecek, düzeltecek, bu genel hastalığı iyileştirecek güçte, kuvvette değiller. Ne onlar kadar medya güçleri var, ne onlar kadar fonları var, ne onlar kadar toplum üzerinde etkileri var. Sağlıcakla kalın.